tam göğsünün ortasında bir yerin acıyacak. Evinin seni içine sığdıramayacak kadar dar olduğunu fark edeceksin. Sokağa fırlayacaksın. Sokaklar da dar gelecek. Tıpkı vücudunun yüreğine dar geldiği gibi. Ne denizin mavisi açacak içini ne pırıl pırıl gökyüzü. Kendini taşıyamayacak kadar çok büyütecek bir yandan da kaybolacak kadar küçüleceksin. Birileri sana bir şeyler anlatacak durmadan. Önemli olan sağlık, yaşamak güzel, Boş ver, her şey unutulur. Sen hiçbirini duymayacaksın. Gözyaşlarından etrafı göremez hale geleceksin. Ondan ölmesini isteyecek kadar nefret edecek, az sonra kollarında ölmek isteyecek kadar çok seveceksin. Hep ondan bahsetmek isteyeceksin. Ölüme çare bulundu ya da yarın kıyamet kopacakmış gibi deseler, başını kaldırıp ne dedin diye sormayacaksın. Yalnız kalmak isteyeceksin. Hem de kalabalıkların arasında kaybolmak İkisi de yetmeyecek Geçmişi düşüneceksin Neredeyse dakika dakika Ama kötüleri atlayarak Bununla geçtiğin yerlerden geçmek isteyeceksin Gittiğin yerlere gitmek Bu sana hiç iyi gelmeyecek Ama bile bile yapacaksın Biri sana içindeki acıyı söküp atabileceğini söylese Kaçacaksın Aslında kurtulmak istediğin halde o acıyı yaşamak için direneceksin hayatının geri kalanını onu düşünerek geçirmek istiyoruz. Aksini iddia edenlerden nefret edilir Herkesi ona benzetip kimseyi onun yerine koyamayacak. Hiçbir şey oyalayamayacak seni. İlaçlara sığınacak. Birkaç saat kafanı bulandıran ama onu asla unutturmayan, sadece bir müddet hızlı camın arkasında seyrettiren, bütün şarkılar sizin gibi yazılmış, sizin için yazılmış gibi gelecek. Boğazın düğümlenecek, Dinleye, dinleyemeyeceksin. Uyumak zor, uyum, uyanmak kolay olacak. Sabahı iple çekeceksin. Bazen de güneşin hiç doğmasa diyeceksin. Ne geceler rahatlatacak seni ne de gündüzler. Ölmeyi isteyip ölemeyeceksin. Belki çivi çivi söker diye can haliyle önüne çıkana sarılmak isteyeceksin. Ne yapayım? Düşüncesi bile tahammül edilmez gelecek. Rüyalar göreceksin gerçek olmasını istediği, her sıçrayışta uyandığında onun adını söylediğini fark edeceksin. Telefonunun çalmasını bekleyeceksin. Arayamayacağını bile bile. Hep çaldığında yüreğin ağzına gelecek. Ağlamak konuşacaksın arayanlarla? Yüreğin burkulacak, canın yanacak. Bir daha sevmemeye yemin edeceksin. Hayata dair hiçbir şey yapmak gelmeyecek için, Onun sesini bir kez daha duymak için yanıp sıkışacaksın defalarca aradığı günlerin kıymetini bilemediğim için